From the dust I was born, to the dirt I shall return. When my eyes are closed.
Evet Nurettin, neredeyiz?
From the dark.
Bolu'nun 10 kilometre güneybatısında Mudurnu yolu üzerinde bulunan Akkaya Travertenleri, Bolu'nun Pamukkalesi olarak ün yapmış olup görülmeye değer bir güzelliğe sahiptir. 20 derecenin üzerindeki sıcaklıktan çıkan ve sodalı yapısı ile dikkat çeken travertenler, son yıllarda bilinmeye başlayan turistik bir yerdir. Travertenlerden çıkan suyun içerisinde bulunan karbon gazı uçarak geride kireç bırakmaktadır. Bu durum birike birike travertenlerin oluşmasını sağlamaktadır. Tıpkı Pamukkale'deki travertenlere benzeyen Akkaya'daki travertenler yüzyıllar boyunca oluşmuş ve hala daha oluşumuna devam eden bir doğa harikasıdır. Pamukkale travertenleri kadar büyük bir yapıda olmasa dahi görülmeye değerdir. Bolu'ya yolunuz düşerse ya da Bolu gezisi yaparsanız burasını mutlaka gelip görmelisiniz. Bolu ve Batı Karadeniz bölgesindeki tek örnek olan, doğal yapısını aynen koruyan nadir çevrelerden biri olan Akkaya Travertenleri, doğu-batı doğrultusunda 250 metre uzunlukta bir oluşum ve bu oluşumun 100 metre batısında 50 metre uzunlukta farklı bir oluşum daha bulunmaktadır. Akkaya Travertenleri yemyeşil doğa ile bütünleşen bir manzara sergiler. Özellikle yaz aylarında traverten havuzları serinlemek amacıyla çok ilgi görmektedir. Ayrıca dinlenmek ve piknik yapmak isteyenler için ideal bir yer olan Akkaya mevkiinde özel sektörce işletilen günübirlik turistik tesisler faaliyet göstermektedir.
Here to stay. Destiny will overcome. No, I am not afraid. Like a phoenix in the night, my soul rise. From the darkness to the light, I feel alive. I'm a fire burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive.
I'm a fire burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. Oh, I will survive.